Çok kısa şunu da sormak istiyorum. Galatasaray ve Beşiktaş'ta denendikten sonraki süreçte yine Fenerbahçe'ye benzer bir durum mu oldu o dönemde? Denediler seni hocayla veya nasıl bir anlaşmazlık mı oldu?
Uzun uzun hikaye aslında, anlatabilirim hızlıca.
Uzun. Aha. Evet.
İşte Galatasaray döneminde işte Fener, Galatasaray, Beşiktaş'ta ben aslında bir arkadaşımla beraber gitmiştim. Hani Fenerbahçe.
Hı hı.
Oradan sonra ikimiz aslında almadılar Fenerbahçe. Oradan sonra da Galatasaray'a gidince o önemli bir günde bir test maçımız vardı bir takıma karşı. Orada da hocamız kimdi orada? George Hagi. O gün sadece bizim için geldi bakmaya. Ama meğerse ki benim arkadaş o gün gelmedi o önemli maça. Ve ben kendimi normalce profesyonelce hazırladım kendimi. Sahaya çıkar çıkmaz hoca dedi ki arkadaşın gittiyse seni de görmek istemiyorum. Öyle yani benim işte danışman vardı birisi.
Aa, böyle bir şey oldu.
O bana söylemişti.
Bu da çok garip bir hikaye aslında. Garip yani, bunu hiç duymamıştım.
Yani beni hiç görmedi. Sahada bile görmedi George Hagi.
Evet. Aslında hiç oynamamışsın.
Aynen. Hiç oynamadım. Gene gittim. Sonra işte Sergen Hoca'nın sayesinde ben altyapıya gidebildim Beşiktaş'ın ikinci takıma. Orada da baktılar bana işte. Bir maç yaptık birinci takıma karşı işte. A takıma karşı.
Hı hı.
Orada da sonra Del Bosque zamanında dediler ben birinci takımda idmanlara çıkabilirim. Çıktık bir iki hafta iyiydim, fena değildim. Sonra da işte benim kulüp, eski kulübüm zaten Basel'den gelmeyim altyapı. Orada da dediler ki sen geri gelmen lazım. Yani anlaşmadılar herhalde kulüplerle.